Dünya böyle bir vahşeti hiç görmedi. Tekmelenerek ateşe atıldılar.
Köşeye kadar gitsen de
Yetmedi. Yanan canlarımızı ama maalesef Türkiye'de zaman aşımına uğratıldı. Asla laiklikten vazgeçmeyeceğiz. Asla özgürlükten vazgeçmeyeceğiz. Ve bütün farklılıklarımızla beraber Alevisi, Kürdü, Türkü, Lazı, Ermenisi, Çingenesi, Sünnisi kim varsa kardeşçe, eşit, özgür bir ülke yaratana kadar mücadelemiz devam edecek.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Bu süreç içerisinde yaşam mücadelesi veren, düşüncesinden dolayı zindanlarda olan hasta, tutsaklar ölüme terk edilirken Sivas katilleri özel kararnamelerle ya affedildi ya da zaman aşımına uğratılıp en yetkili ağızlardan geçmiş olsun mesajları bile yayınlanabildi. Madımak katliamı insanlık suçudur. Yaşam hakkında karşı işlenmiş suçlar insanlığa karşı işlenmiştir. Zaman aşımı olamaz. Bizler tarihin büyük kırılma dönemlerinde işlenmiş suçları bin yıl geçse de unutmuyor, unutturmuyorsak Madımak vahşetinde unutmayacağız, unutturmayacağız.
Kardeşçe barış içinde yaşamak istiyoruz. Bu mümkün değil mi? Mümkün. Biz bunu mümkün kılacak çaba içindeyiz, mücadele içindeyiz.